Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu yayınladığı video mesajda birikimlerini yatırım olarak değerlendirmek isteyen insanların dikkatli olmaları gerektiğine vurgu yaparak şu ifadeleri kullandı.
Birikimlerini kısa sürede yüksek kazançla değerlendirmek isteyen masum insanlar, dikkat edin. Sizin paralarınıza göz koymuş olan açık gözler piyasadalar. Her şeyden önce parayla para kazanmak istiyorsanız ya Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu'ndan ruhsatlı ya da Sermaye Piyasası Kurulu'ndan izinli işletmelere yönelmesiniz lazım. Aksi halde bir kısım fırsatçılar internet ortamında hiç çekinmeden pervasızca ilanlar yayınlıyorlar. İşte yüz bin liram beş yüz bin lira olacak bir senede diye veya e, farklı şekilde internette WhatsApp grupları, sosyal medyada kümeleşmeler yaparak insanları kandırıyor ve büyük kazanç vaadiyle ellerindeki birikimleri alıyorlar. Daha sonra da sırra kadem basıyorlar. Aslında bu noktada insanlar şunu unutmasın. Şayet böyle büyük bir kazanç varsa buna ondan önce başka şahinler, atmacalar üşüşürler. Kendileri mutlaka başlangıçta kazandırıldı diye bundan sonra da kazanacak değildir. Bunlar hilelidir, sahtedir ve düzenbazlıktır. Dolandırıcılardan uzak durun, paranızı kaptırmayın. Unutmayın, bedava peynir sadece fare kapanında olur.